Ülkemizde yapılan yatırımların tutarını yıllık
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Merkez Bankası rezervlerinin yüz dokuz milyar dolar seviyesinde olduğunu ve süreci tamamlanan işlemlerle önümüzdeki günlerde yüz on beş milyar doların üzerine çıkacağını açıkladı.
Merkez Bankası rezervlerimiz şu an itibariyle yüz dokuz milyar dolar seviyesindedir. Süreci tamamlanan işlemlerle önümüzdeki günlerde bu rakam yüz on beş milyar doların üzerine çıkacak. Nüfusumuzun altmış altı milyon olduğu dönemde iki yüz otuz sekiz milyar dolar olan milli gelirimizi dokuz yüz altmış milyar dolara kadar yükseltmiştik. Son yıllarda döviz kurundaki dalgalanma başta olmak üzere yaşadığımız hadiseler sebebiyle bir miktar düşen milli gelirimizi inşallah en kısa sürede trilyon doların üzerine çıkartacağız.
Erdoğan Partisi'nin genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Ekonomiye ilişkin önemli mesajlar verdi. Milli geliri en kısa sürede trilyon doların üzerine çıkaracaklarını belirten Erdoğan, sürekli hedef büyütüyor, sürekli vizyon genişletiyoruz diye konuştu.
Türkiye son on dokuz yılda dokuz milyon vatandaşına iş bulmuş, bir başka ifadeyle istihdamını dokuz milyon artırmış bir ülkedir. Kadın ve gençlerin talebiyle iş gücü arzındaki yükselme sebebiyle yeni istihdam alanlarına ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. İnşallah yatırımlardaki, üretimdeki, ihracattaki, sanayi ve hizmetler sektörlerindeki büyümeyle birlikte çalışmak isteyen her vatandaşımıza iş sağlayabilecek seviyeye doğru yaklaşıyoruz. Türkiye, gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasında en düşük kamu ve özel sektör borçlanması oranına sahip devletlerden biridir. Dolayısıyla devlet ve millet olarak geleceği ipotek altında olmayan bir ülke sıfatıyla sürekli hedef büyütüyor, sürekli vizyon genişletiyoruz.
on dokuz yılda yapılan eğitim ve sağlık alanındaki yatırımlara değinen Erdoğan rakamları paylaştı.
İktidarı devraldığımızda yetmiş altı olan üniversite sayımız iki yüz yediye yetmiş bin olan akademik personel sayımız yaklaşık yüz seksen bir bine ve bir buçuk milyon olan üniversite öğrencisi sayımız ise sekiz milyona ulaştı.
Sağlıkta hastane yatak sayımızı yüz altmış dört binden iki yüz elli beş binin üzerine, nitelikli yatak sayımızı on dokuz binden yüz altmış dört bine çıkardık. Hizmete aldığımız toplamda yirmi iki bin altı yüz dört yatak kapasiteli on yedi şehir hastanemi-, hastanemizle sağlıkta hizmet kalitesini artırdık.